Merhabalar. Bugün Windows'ta kod 45 ya da kod 48 hatası, tam olarak bilmiyorum hangi kod hatası olduğunu, nasıl düzeltilir size onu göstereceğim. Bu biraz sıkıntılı bir hata. Ekran kartınızın tam yerine takılı olmadığı ya da sürücünün bozuk olduğu, ekran kartınızın bozuk olduğu zamanlarda karşınıza çıkan bir sorundur. Bunu çözmek için ilk öncelikle görüntü bağdaştırıcılarına gireceksiniz. Burada bir şey çıkmayabilir ya da sürücünüz bozuk gibi gözükebilir. Görünüm, gizli aygıtları göster diyerek ilk başta başlayacaksınız ve burada mesela grafik kartınızın monitör taşı şöyle şu tarafı böyle bulanık gibi gözükecek. Buradan ekran kartınıza böyle çift tıkladığınızda burada aygıt durumunda cihazınız takılı değil diyecek ya da cihazınızı takın diyecek. Bu konuda ekran kartınızı, yani sorunlu ekran kartınıza sağ tık, cihazı kaldır diyeceksiniz ve ardından yeniden başlatacaksınız bilgisayarınızı. Bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra tekrardan gireceksiniz buraya ve eyleme tıklayacaksınız. Eyleme tıkladıktan sonra burada donanım değişikliklerini tara diyecek. Buradaki donanım değişikliklerini taraya bastıktan sonra grafik kartınız tekrardan bu şekilde bu aygıt düzgün çalışıyor şeklinde çıkacaktır. Bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun. Ben ilk başta söylemedim ama bu bazen yine olabiliyor yani. Tam olarak bir çözüm değil, kalıcı bir çözüm değil. Sürekli böyle yapmanız gerekiyor. Fakat yani böyle de yaparak cihazınızı, oyunlardaki grafik artışınızı sağlayabilirsiniz, performans artışınızı. Her neyse, bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.